Varana dek cennete yürü kardeşim, geri durmak yakışmaz biz müminlere. Bedel ister bu dava, yolu çok çetin, sırt çevirmek gerek dünya servetine. Ağarsa da saçlarımız çalışacağız, bükülse de bellerimiz yılmayacağız. Söz verdik sözümüzde duracağız. Ey Rabbimiz şahit ol, biz Müslümanız. Ağarsa da saçlarımız çalışacağız, bükülse de bellerimiz yılmayacağız. Söz verdik sözümüzde duracağız. Ey Rabbimiz şahit ol, biz Müslümanız. Tevhidi yaşayan kul çeker hep cefa, nice zorlu engeli aşar sabırla. Rabbimiz buyurdu bizlere kelamında, kolaylık var elbet her zorluğun ardında. Ağarsa da saçlarımız çalışacağız, bükülse de bellerimiz yılmayacağız. Söz verdik sözümüzde duracağız. Ey Rabbimiz şahit ol, biz Müslümanız. Ağarsa da saçlarımız çalışacağız, bükülse de bellerimiz yılmayacağız. Söz verdik sözümüzde duracağız. Ey Rabbimiz şahit ol, biz Müslümanız. Hakka iman eden kul hiç sarsılmaz asla, sebat eder ve direnir hak davasında. Nakış nakış işlenmiştir tevhid kalbine, sımsıkı bağlanmıştır o yüce İslam'a. Ağarsa da saçlarımız çalışacağız, bükülse de bellerimiz yılmayacağız. Söz verdik sözümüzde duracağız. Ey Rabbimiz şahit ol, biz Müslümanız. Ağarsa da saçlarımız çalışacağız, bükülse de bellerimiz yılmayacağız. Söz verdik sözümüzde duracağız. Ey Rabbimiz şahit ol, biz Müslümanız. Hizmet bekler Allah için bu kutlu dava. Tüm ömür feda edilmelidir bu yolda. Gerekeni yaparız bizler bu uğurda. Tereddüt edip de dönmeyiz ardımıza. Ağarsa da saçlarımız çalışacağız. Bükülse de bellerimiz yılmayacağız. Söz verdik sözümüzde duracağız. Ey Rabbimiz şahit ol, biz Müslümanız. Ağarsa da saçlarımız çalışacağız. Bükülse de bellerimiz yılmayacağız. Söz verdik sözümüzde duracağız. Ey Rabbimiz şahit ol, biz Müslümanız.